Evet arkadaşlar, bugün hileli A P K Pure nasıl indirilir onu göstereceğim. Bakın bende A P K Pure şu an yok. Yazıyorum A P K. Hiçbir şey yok şu an. Orada Play Store, normal Play Store'da olmayan bazı oyunlar var. Mesela Roblox gibi. Roblox videosu çektim ama bunu atmadım. Şimdi bunu atacağım. Siz muhtemelen bunları aynı anda görebilirsiniz. Hemen hemen buraya Google. Google biraz aşağı iniyoruz. A P K indir var. Ona basıyoruz. Sonra burada A P K indir var. En üstte basıyoruz. A, dosya indiriliyor diye ayrıntılara basıyoruz. Bu şu an burada iniyor. Ben videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, bindi. Sonra bunun üzerine tıklıyoruz. Sonra yükle diyoruz. Zaten yüklemesi aşırı basit. Şu an iniyor. Güvenlik kontrolünden geçiyor. Siz de bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Aç diyoruz. Ve böyle arkadaşlar. Burada bir sürü oyun var. Mesela Roblox'ta var. İzin vermiyor basıyoruz. Mesela burada Roblox yazıyorum. Bakın Roblox bile var. Ben de yükledim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.